Herkese merhaba arkadaşlar. Coin Shop YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle genel olarak bir iki altcoin'e, Bitcoin dominansına, total market cap'e bakacağız. Ve altcoin sepeti ile ilgili bazı bilgiler aktaracağım size arkadaşlar. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum size arkadaşlar. Coin alırken, yani altcoin alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Onlara bir bakalım beraber. Şimdi ben altcoin'leri seçerken neye dikkat ediyorum? Yani dikkat ettiğim 3-4 tane konu var arkadaşlar. Onu hemen size hızlıca anlatacağım. Birincisi arkadaşlar, altcoin'lere para yatırırsanız mutlaka bunu ihtiyacınız olmayacak meblağı kullanmanızı öneririm size. Yani yarın öbür gün buraya bir meblağ yatırdın. Atıyorum 200 dolar yatırdın. Daha sonra o 200 dolar bir anda, biliyorsunuz riskli bir piyasa içerisindeyiz. O 200 dolar bir anda 100 dolara gidip geriye elinize %50 düşüşle 100 dolar kalabilir. Dolayısıyla bunu o anda artık şey yapmam, yani çok kafanıza takmamamız gerekiyor arkadaşlar. Yani bu düşüşler bu piyasada normal. Dolayısıyla ihtiyacın olmayan parayla en başta diyoruz bu işe gireceksen gir. Girmeyeceksen hiç girme. Yani zaten o riski göze alamıyorsan bu piyasa zaten sana hiç uygun değil. O yüzden direkt sadece uzaktan izle. Kendini hazır hissettiğinde gir önerisinde bulunabilirim. İkinci olarak arkadaşlar şurada bildiğiniz gibi Coin Market Cap var. Yani bizim o coinleri takip ettiğimiz genel bilgilerin olduğu şeyler var. Sayfa var. Şimdi ben burada coin incelerken öncelikle şeye bakıyorum arkadaşlar. Yani maksimum supply'ine bakıyorum. Ne kadar var? Total supply ne kadar? Mesela Bitcoin 18 milyon adet var. 18 milyondan daha fazla olmayacak. Bunu biliyoruz. Bu bir değer şeyidir, ölçeğidir. Yani bu sınırsız olsa Bitcoin zaten bu kadar değerli olmazdı. Dolayısıyla şurada total supply sınırlı olan ürünler her zaman dikkat ederseniz daha yüksektir. Dolayısıyla arzı daha kısıtlı olan ürünleri seçmeye çalışıyorum. Ondan sonra bir de burada dolaşımdaki şeyleri de önemli. Bakın burada şey yaptım, belirttim. Dolaşımdaki miktarları da önemli benim için. Hem sınırlı sayıda hem dolaşımda azsa bu coin'i tercih edebiliriz. Yani uzun vadede tercih edebiliriz. Ben kısa vadede hemen alayım, bugün yarın 2'ye katlasın, 3'e katlasın gibi bir şey. Tabii ki zaten onu konuşmuyoruz arkadaşlar. Şuradaki yüzdeleri zaten burada şey olarak, yükleme olarak gösteriliyor.
Arzının sınırlı olması, total şeyi dolaşımdaki arzının da henüz daha yolun başında olması geleceğe yatırım için benim için iyi bir gösterge oluyor arkadaşlar. Bir de şeye dikkat ediyorum. Yani burada marketin bu coin'in içindeki volüme dikkat ediyorum arkadaşlar. O da bu market cap. Yani sırasıyla baktığımızda Ethereum, işte Binance, XRP 76 milyar dolar oldu. Mesela şuradaki paraya da ben dikkat ediyorum. Yani burada mümkün olduğunca önemli meblağlar. Şimdi burada biz major coin'ler, baştaki major coin'ler var. Buradaki meblağlar elbet yüksek. Aşağı indikçe arkadaşlar yani en azından bir 3-5 milyon dolar bu coin'e yatırılmış. Hatta biraz daha fazla 5-10 milyon dolar yatırılmış, dolaşmış, bu kendini çeviriyor gibi görünen coin'lere genelde uzun vadeli yatırımlar yapıyorum arkadaşlar. Öncelikle bunu hepinize belirtmek istedim. Akabinde şimdi genel olarak iki coin'e geçmeden önce totale bir bakalım arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz bitcoin sıçrayış gerçekleştirdi. Bu da bizim altcoin'lerdeki hareketliliğimizi biraz öteliyor arkadaşlar. Yani engel değil fakat biraz öteliyor. Bugün 13 Nisan'da geldiğimizde total market cap'imizin gene hızla yükseldiğini görüyoruz. Yani 2.2 milyar 2 trilyon 106 milyar dolarlara ulaşmışız ve gördüğünüz gibi yeşil yeşil mumlar yanmaya devam ediyor. Şimdi bugün Bitcoin yükseldi dedik. Bunun bize ne gibi faydası var arkadaşlar? Şöyle bir faydası olabilir bize. Yani Bitcoin'in tekrar haber kaynağı, haber olması, yani yükselmesi her yerde şimdi haberleri çıkıyor. Haberler çıktıkça insanların ilgisini çekiyor. İnsanların ilgisini çektikçe burada gördüğünüz toplam totaldeki meblağımız artıyor arkadaşlar. Yani Bitcoin'in yükselmesinin böyle bir faydası var. Sert yükselmesinin bizim için, yani altcoin yatırımcıları için dezavantajı ise beklediğimiz boğa sezonunu biraz ötelemiş oluyor. Yani bizi sadece öteliyor. Yani Bitcoin'in hareketini, yani bu girişle, para girişiyle birlikte hareketini yapıp bir süre stabil gitmesini bekliyoruz arkadaşlar. Total 2'ye baktığımızda Total 2'de 934 milyar dolarları gördü. Yani burada da hedefimiz zaten 1,5 milyar dolarlara kadar gideceğini düşünüyorduk. Ne dedik? Total market cap'te yükseldiğinde paranın büyük kısmı Bitcoin'e giriyor şu anda yükseldiği için. Bu hareket Bitcoin durağanlaştığı vakit şuradaki paranın bir kısmı Total 2'ye geçmesini hedefliyoruz. Bu da geçtikçe altcoin hareketliliğini getirecektir arkadaşlar. Şimdi burada bir de Bitcoin dominansına bakalım.
Şu Bollinger Bandını kapatalım arkadaşlar. Evet. Bugün o sert yükselişle birlikte biliyorsunuz %56'lara bir şey attı, iğne attı. Şu anda geri çekiliyor görünüyor. Tekrar 55'lerde. Burada da zaten hedeflerimizi her videoda belirtiyoruz. %45'ler, 46'lar, 47'leri hedeflediğimizi her seferinde zaten söylüyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya da baktıktan sonra yani Bitcoin'in bizi biraz oyalayacak gibi görünüyor arkadaşlar. Gene bu beklediğimiz hareket biraz daha ertelendi. Burada iki adet coin var arkadaşlar. Daha önce inceledik bunu. Videolarımız var. Mesela Beam Coin var arkadaşlar. Bir önceki videomuzda, yani şurada göstereyim hemen. Kanalımızda şurada 2 hafta evvel paylaştığımız bir video var arkadaşlar. Beam Coin ile ilgili. Burada Beam Coin 1 dolar seviyelerindeymiş ve şöyle bir şu videoyu çekerken bunu kaydetmişiz, çizmişiz bu olguları ve aynen olduğu gibi tekrar açtım arkadaşlar incelemek için. Şu gördüğünüz bizim koyduğumuz hedefler, yani çanak formasyonu demişiz, hedef gelmiş. Burada bir çanak formasyonu, hedef gelmiş, iğne atmış burada. Şimdi Beam Coin'e tekrar bakıyoruz arkadaşlar. Yani şurada şeye geldikten sonra 2 doları hedef vermişiz bugün. 2 doları hedefi gördükten sonra arkadaşlar bir red yemiş. Yani burada bir test etmek için geri dönmüş. Tekrar alttan toplayarak burada bir saat 3 kapanışını alttaki destekte 1.50 desteğinde yapmış arkadaşlar. Bundan sonra artık tekrar şöyle bir çanak oluşturup 2 dolarlara geleceğini düşünebiliriz arkadaşlar. Hemen küçük bir çizim yapalım burada hep beraber. Yani şöyle bir hareket gelebilir arkadaşlar. Hemen hızlıca bunu yapalım. O da ne demek? Buradan şu kadar, derinliği kadar gördüğünüz gibi yeni hedefimizde tekrar buraya işaretleyelim. Birkaç hafta sonra olur ya tekrar buraya gelmek isteriz, kontrol ederiz. Evet, 2.79. Burada yaptığımız hareketler şu mavi, bakın burada kırmızı çıktı ama mavi direkler önceki koyduğumuz hedefler. Hepsi gerçekleşmiş. Bunun da gerçekleşmemesi için bir neden yok. Şu an zaten boğa sezonundayız. Para akışı, total market cap ve total 2'ye baktık. Para akışı gayet iyi. Dolayısıyla buraya gelmemesi için bir neden yok arkadaşlar. Tabii toplu para çıkışı olmaz. Dominans aşağı doğru gider. Total market cap de yükselirse bu konuştuğumuz senaryolar. Yani aksi olması durumunda zaten anlatmak bile istemiyorum arkadaşlar. Yani bir anda inanılmaz düşüşler yaşayabiliriz. Yani bu her seferinde bu şeyin, piyasanın risklerini size anlatıyorum. Şimdi Beam Coin'e kısaca şöyle hedefi 2.79 2.80 olarak verdik.
Bakalım, bunu takip edeceğiz. Gelirse ne hala elimizde tutuyoruz. Elimizden çıkarmadık, bir miktar altcoin sepetimizde var. Şimdi arkadaşlar diğer bir coin ONT, ontoloji coin'i arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bunun da burada şeyi açtım ben size. Aylık artık şeyinden 2018'den beri olan aylık hareketini açtım size arkadaşlar. Yani fırsat altcoin'i arıyoruz ya. Bu şeyde uzun zamandır sepetlerimizde tutuyoruz ONT'u da. Yani şu an birkaç 2x yaptı, arttı. Fakat yani incelemelerimize göre hala da değerini bulmuş görünmüyor arkadaşlar. Yani aylıkta baktığımızda görüyorsunuz. Yani 8 dolar. Evet, şu anda işte 8 dolarlardan baktığımızda şu anda 1.80 civarında. Yani bakın 2018'de zaten 8 dolar olan bir ürün şu anda 1.8-1.7 civarında. Yani arkadaşlar uzun vadede şöyle bir hareket yapacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Gene bir çanak formasyonu böyle ontolojide oluşturabilir arkadaşlar. Bakalım hemen ona. Yani ben piyasanın böyle şu anki olduğu gibi olumlu gitmesi halinde işte total market cap'in, total 2'nin içerisindeki meblağların benim hedeflerime ulaşması, yani benim beklentilerime ulaşması durumunda, dominansın da aynı şekilde düşmesi durumunda ontolojinin bu çanağı oluşturabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu çanağı oluşturduğu takdirde hemen işaretleyelim. 8 dolar, 8.34 dolar. Yani şuradan böyle gelip 8.34 dolara gelmesini bekleyebiliriz. Akabinde hemen arkadaşlar bakalım. Genelde bu şeyin, çanağın derinliği kadar tekrar bir yükseliş öngörülebilir. Yani ben şimdi bunu aylıkta anlatıyorum size. Hızlıca geçiyorum. Buradaki hedefi de işaretleyelim. Bunların hepsini tutacağız arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda nasip olursa o günleri görürsek şey yapacağız. Hepsini tekrar nerelerden nerelere gelmişiz hepsine bakacağız arkadaşlar. Görüldüğü gibi hedef 16 dolar çıkıyor. Tabi buraya ulaşmak hiç de o kadar kolay değil arkadaşlar. Ya bakın burada oyalanacağız buraya, yani bu ATH'ı yapana kadar belli bir zaman geçeceğini düşünüyorum. Ondan sonra şöyle derin bir hedef var. Yani bunun hemen yarın bir hafta iki hafta içerisinde olacak gibi öngörmüyorum ama Beklentilerimiz totalde karşılandığı takdirde yani bu hareketlerin olabileceğini umuyorum. Yani hep dediğimiz gibi birçok coin biliyorsunuz son bir iki aydır oldukça fiyatlandı. Ben ontolojinin hala değerini bulmadığını düşünüyorum ve değerine ulaşacağını umuyorum arkadaşlar her şeyden önce. Çünkü altcoin sepetlerimizde var arkadaşlar. Yaklaşık bizim zaten şurada 15 adet, 15-18 adet bir altcoin'imiz var. Onların içinde olanları, mümkün olduğunca onların içinde olanları, yani çok onların dışına çıkmayı tercih etmiyorum. Çünkü biliyorsunuz yani binlerce coin var yani. Hepsini takip etmemiz mümkün değil. Kendimize seçeceğiz içlerinden. Onlarla devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada bir sonraki şeyde videoda EGL'de var arkadaşlar. Bununla ilgili şeyler bahsetmek istiyorum. Hemen bakalım. Enrolled. Evet, şu an piyasa değeri 216 dolar. Yani bu da güzel hareketler yaptı. Bununla ilgili araştırmalar yapıyoruz. Yani videoyu çok uzun olmasın, sıkılmayın diye kesmek istiyorum ama burada gördüğünüz gibi maksimum 31 milyon 415 adet bu coin'den varmış arkadaşlar. Şu anda zaten totali 21 milyonda, yani %55'i dolaşımda görünüyor. Market cap'i de 3 milyar dolar civarında. Yani şu totalden arkadaşlar Bitcoin ne kadardı mesela? 1.2 mi? Oradan atıyorum buraya bir 2-3 milyar dolar geldiğini düşündüğümüzde bu coin'in yani 1000 dolarlara falan çıkma potansiyeli var arkadaşlar. O yüzden bunun da grafiklerini inceleyeceğiz. Zaten takip ediyoruz. Grafik işine burada girmek istemiyorum ama kısaca bundan da bahsetmek istedim size arkadaşlar. Yani bakın hani videonun başında bahsettik ya, şeyleri maksimum supply'leri düşük olacak. Evet, gayet makul. Yani oldukça sınırlı sayıda. İşte dolaşımda 3 milyar dolar para var. 6 milyar doları daha evvel görmüş. Yani tam aradığımız kriterlere uygun bir coin. Gerçi bu şu an fiyatlanmış. Aralık ayında biz bunu sepete hala sepete eklerken bile çok yüksekti arkadaşlar. Yani düşünün 30 dolarlar bana çok yüksek geliyordu. Cüzi miktarda ekledik. Geldiği noktayı görüyorsunuz arkadaşlar. Yani şurada 3-4 ay evvel bunu sepete ekledik. Neredeyse yani 8x yaptı.
Yani bunları gördükçe tabii insan biraz daha yüksek meblağ yatırabilirdik diye düşünmeden edemiyor arkadaşlar. Neyse, şimdi bugünlük bu kadar yeter. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.